Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalına hoş geldiniz. Annemin Örgü Dünyası evinden kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün sizlerle yine çok güzel, harika bir iki şiş örgü modeli yapacağız. Bu güzel model sevgili hanımlar çok kolay. 6 sırada bir kendini tekrar ediyor ama modelimizi biz sadece 5. ve 6. sıralarda kuruyoruz. Kolaydan kolay, aşırı kolay bir model. Bu güzel modeli sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz hemen şöyle iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Buyurun hep birlikte yapalım hanımlar. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Güzel, harika kiremit renginde güzel bir ipim. Hemen ipimin kalınlığına göre de, şöyle ipimin kalınlığına göre de şişlerimi 3,5 milim olarak ayarladım sevgili hanımlar. Hemen ilmek sayılarımı da vereyim. Desenimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Yani ne yaparsak yapalım 2 ve 2'nin katlarında ilmekler atıyoruz. Evet, ister yelek, ister hırka, ister atkı, ister bere, ister süveter, ister anne yelekleri, çeyizlik yelekler, kendinize, eşinize, çocuğunuza, bebeklerinize, her yerde kullanabileceğiniz, bebek battaniyelerinizde her yerde kullanabileceğiniz çok şık bir model. Evet, modelimizin arka yüzünden başlıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle bir lastik modeli yaptım. Sizler dilediğiniz lastik modelini yapabilirsiniz. Modelimin birinci sırasında ve arka sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Modelimizin birinci sırasında. Ön yüzde 4 sıra ters örgü görününceye kadar yapacağız arkadaşlar. Biz modeli 5. ve 6. sıralarda kuracağız. Çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir örgü modeli. Evet, şöyle bir sıra tersimi yaptım. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet sevgili hanımlar, bu arada kanalıma yeni geldiyseniz, yeni keşfettiyseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz çok mutlu olurum. Evet sevgili hanımlar, sizlerden gelen yorumlar benim için çok değerli. Ve yorumlarınızı inceliyorum, bakıyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Evet, şöyle ikinci sıramı da tamamladım. Modelin üçüncü sırasındayım ve arka sırasındayım. Yine burada da bir sıra ters örüyorum bakın. Modelin üçüncü sırası da ters. Çok kolay demiştim sizlere hanımlar. Bakın düz örgülerle yapıyoruz modeli. 5. ve 6. sıralarında kuruyoruz. Muhteşem bir model ortaya çıkıyor.
Şöyle bir sıra daha tersi yaptık. Modelin 3. sırasında. Evet, modelin 3. sırasında tamamladım. Şimdi modelin 4. sırası ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine burada da bir sıra daha düz örüyorum. Şu şekilde. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği bir model sevgili hanımlar. Evet, modelin 4. sırasında tamamladık. Şimdi modelimize şekil vermeye geldik hanımlar. Modelin 5. sırasındayız ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki tane ilmeğim var. İki ters ilmeğim şöyle. Bu iki ters ilmeğimi bir kez ördüm. İlmeğimin boyunu uzun tutuyorum. Bir doluyorum. Bu iki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bakın iki ilmekten 3 ilmek elde ettik. Yine iki ters ilmeğimin ikisini düz olarak örüyorum. Bir kez doluyorum. Bu iki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Şu şekilde. İki ilmeğimi birlikte öreceğiz. Şişimden çıkarmıyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. İki ilmeğimi bir kez ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi bir kez daha ördüm. İki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Evet, arka yüzde modelin 5. sırasında bu işlemi yapıyoruz bakın. 2 ilmeği birlikte ördüm, bir doladım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Son kez yapalım. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum, bir doluyorum. 2 ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelin 5. sırasında bakın bu işlemi yaptım. Modelin 6. ve son sırasındayım hanımlar. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Şimdi 6. sırasında, modelin son sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şöyle ilmeklerimiz üçerli gruplar halinde arkadaşlar. Şu birincisi değil, şu ortadaki ilmeği birinci ilmeğin üzerinden atlattım. Örmüyorum. Bu iki ilmeğimi de birlikte örüyorum. Bakın iki ilmekten 3 ilmek yapmıştık. Şimdi yine iki ilmeğe düştü ilmeğimiz. Tekrar bakın şu ortadaki birinci değil ikinciyi birincinin üstünden atlatıyorum, örmüyorum. Bu iki ilmeğimi de birlikte düz olarak örüyorum.
Birinci değil, ikinci ilmeğimi birinci ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bu iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Birinci değil, ikinci ilmeğimi birinci ilmeğimin üstünden atlatıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Birinci değil, ikinci ilmeğimi birinci ilmeğin üstünden atlatıyorum. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Birinci değil, ikinci ilmeğimi birinci ilmeğin üstünden atlattım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Son kez yapıyorum. Bakın birinci değil, ikinci ilmeğimi birinci ilmeğin üstünden atlattım. İki ilmeği birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, bu şekilde sevgili hanımlar model ilerledikçe kendini gösterecek. Bir modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ikinci bir modeli kurmak için şimdi burada birinci sırada ne yaptıysak dördüncü, altıncı sıraya kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıranın tekrarını yapacağız. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ikinci modelimin birinci sırasında ters olarak örüyorum bakın. Tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Evet hanımlar, modelimizi yaparken, izlerken bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın. Gerçekten çok çok güzel, sizlerin de beğendiği, sevdiği bir model. Evet, şöyle modelin birinci sırasını tamamladım. Modelin ikinci sırasındayım. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Düz olduğu için hızlı yapıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi üçüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum bakın. Modelin üçüncü sırası ve arka sırası. Tüm ilmekler ters. Evet, bu şekilde sıramı tamamladım. Modelin ön yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Üçüncü sırayı tamamladık. Dördüncü sıramızdayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Biz modelimizi 5. ve 6. sıralarda kuruyoruz.
Evet hanımlar, dediğim gibi yeni öğrenmiş arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği bir model bakın. Çok kolay. Biz modeli ne yapıyoruz? 5. ve 6. sıralarında kuruyoruz. Şimdi yine şekil vereceğiz. Modelin 5. sırası ve arka sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şu iki ilmeğimi bir kez örüyorum düz olarak. Doluyorum 2. Bir kez daha bu iki ilmeğimi örüyorum. Yani iki ilmekten 3 ilmek elde ediyorum. Tekrar bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Evet. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum, düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi bir kez daha düz olarak örüyorum. Yani iki ilmekten 3 ilmek elde ettim arkadaşlar. İki ilmeğimi bir kez ördüm, bir doladım. İki ilmeğimi bir kez daha ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Evet, son kez yapalım. Bakın iki ilmeği biraz sıkı örmüşüm. Bir kez ördüm, bir doladım. Bu iki ilmeği bir kez daha ördüm. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, modelin 5. sırasında bakın bu işlemi yaptım. Modelin 6. ve son sırasındayım. Şöyle. Tekrar hemen başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimiz bakın yine üçlü gruplar halinde. Birinci değil ikinci ilmeği birinci ilmeğin üzerinden aşırdım. Bu iki ilmeğimi de birlikte örüyorum. Düz olarak. Bakın birinci değil ikinci ilmeği birinci ilmeğin üzerinden aşırdım. İki ilmeğimi de birlikte düz olarak örüyorum. Yani arttırmıştık burada ilmeği, yine eski sayısına geri döndü. Ortadaki ilmeğimi alıyorum. Birinci ilmeğin üstünden atlatıp bakın örmüyoruz. İkisini beraber iki ilmeğimizi örüyoruz. Birinci değil ikinci ilmeği birinci ilmeğin üstünden aşırdım. İki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Birinci değil ikinci ilmeği aldım. Birinci ilmeğin üstünden aşırdım. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Arttırmış olduğumuz ilmek sayıları da dediğim gibi eski sayısına geri döndü. Birinci ilmeğin üstünden aşırdım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Son kez yapalım. Bakın 3 ilmeğimiz var. Birinci değil ikinci ilmeği alıyorum. Birinci ilmeğin üstünden aşırıp buradaki iki ilmeği de birlikte düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm.
Evet hanımlar, model ilerledikçe bu şekilde devam edecek. Bakın şimdi ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Ben sizlere iki model göstermiş oldum. Şimdi tekrardan arka yüzden birinci sıradan düz ilmek, ikinci sıradan düz, arka yüzden üçüncü sıradan düz, ön yüzden dördüncü sırada düz, arka yüzde modelimizi kurmak için ilmeklerimizi yapmaya başlıyoruz. Altıncı sırasında da modelimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Bu kadar kolay hanımlar. Evet, modelimizin ilerlemiş halini bir görün. Daha çok seveceksiniz hanımlar. Evet, modelimizin ilerlemiş hali de. Evet sevgili hanımlar, umarım beğenmişsinizdir. Oldukça güzel, şık, gösterişli bir model. Şöyle bakın. Gerçekten mükemmel bir model. İster yelek, ister hırka, ister atkı, ister bere. Aklınıza gelebilecek her türlü modellerde kullanabilirsiniz. Ben şöyle gördüğünüz gibi bir hazır lastik uygulaması yaptım sevgili hanımlar. Çok güzel ve şık olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dilediğiniz lastik modellerini sizler yapabilirsiniz ama bu lastik modelim çok yakıştığını düşünüyorum. Evet, şöyle bugünkü desenimiz bu güzel model sevgili hanımlar. Arkasında şöyle bir görelim. Arkası da bu şekilde. Evet, harika bir model. Ördüğünüze değecek, giydiğinize değecek, yakışacak. Çok şık ve güzel bir desen olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Peki bu güzel deseni nerelerde kullanabilirsiniz? Neler yapabilirsiniz bu güzel desenden? Yelekler, hırkalar, bluzlar çocuğunuza, erkek çocuğunuza, eşinize, kız çocuklarına, bay bayan tüm örgü modellerinde kullanabileceğiniz çok şık ve gösterişli bir model sevgili hanımlar. İnşallah sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır. Modelimizi beğenmişsinizdir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yepyeni ve güzel örgü modellerinde tekrar birlikte olmak üzere. Annemin Örgü Dünyası kanalına, annemin örgü evine hoş geldiniz diyorum tekrar. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Modelime bir beğeni bırakmadan geçmeyin sevgili hanımlar diyorum. Hoşça kalın.